Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft küp parkur oynuyoruz. Hemen şöyle oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ben Kudret. 17 yaşındayım ve YouTube kanalına videolar, yani içerikler üretmeye çalışıyorum. Ve Kastamonuluyum arkadaşlar. Beni yakından tanıyın diye anlatıyorum bunları. Yoksa hem videoda sıkılmayın. Yani öyle videolar, yani bu tarz videolar gelecek arkadaşlar genelde. O yüzden pek fazla sıkılmayın diye kanal içeriğini değiştirmeyi de planlıyorum. Yani sadece Minecraft değil, farklı farklı oyunlar oynamayı da planlıyorum. Mesela PUBG Mobile gibi oyunlar oynamayı planlıyorum. Bir de Zula var. Zula videoları isterseniz Zula videoları çekerim. Tabii şu anda kanalım 4-5 kişi anca izliyor. O yüzden pek fazla şey yapamayacağım. Yani 4-5 kişiyle mutluyum da. Şöyle 100-200 kişi de izlese daha çok mutlu olurum yani. Yani kim mutlu olmaz ki? Ben de olmaya çalışıyorum. Şuradan hemen geri dönelim. Çünkü şuna basınca iki şeyi öteye atıyor, geri atıyor. Arkadaşlar bu parkurlar kısa olduğu için hem sıkılmayın diye bu parkurları oynuyorum. Yoksa uzun parkur yapıp da 2-3 bölüm video çekmek istemediğimden, yani video çekmek istiyorum da şey değil, yani sizi sıkmak istemiyorum fazla. Sıkılınca da izlenme otomatikmen düşüyor. Bunun da farkındayım. Hemen hızlı bir şekilde oyunumuzu bitirmeye çalışıyorum. Yani belki de sesi kapatıp da bakarsınız oynayışıma. Oynayışım 5 para etmez ama yine de videolar çekmeye devam edeceğim. Yani başka ne anlatabilirim ki? Ben YouTube kanalına başlayınca ne anlatacağımı pek fazla bilemiyorum. Yani nasıl içerikler üreteceğimi de bilemiyorum. O kadar yani arkadaşlarla oturup da video çekim de yok bende. Yani çok fazla da yani kelimesini kullanıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Yani bak yine yani diyor. Ben ağzıma takmışım bir kelime, devam ediyorum. O yüzden bak yine E'ye bastım ya. E'ye basmasam ne güzel ilerliyorum. Ben aşağıdaki süreyi oynuyorum şu anda. Süreden hızlı bir şekilde gitmeyi oynuyorum. Bu parkuru oynadın mı derseniz oynadım. Yani oynamadım demeyeceğim, yalan söylemeyeceğim. Bunun ikinci, üçüncü serisi de var. Ve ben sürekli burada nereden baksanız 30 saniyemi harcıyordum.
Ve harcamadan gidiyorum. Bakalım ne kadar hızlı bir şekilde gidebileceğim. Buradan da böyle aynen. Yanlış yere mi girdim ben? Yo. Doğru değil. Daha deminki yer değil mi? Değil, değil. Parkur birazcık birbirine benzediğinden tam olarak hangi parkura geçtiğimin farkına varamadım ben. Tamam. Bak o kadar yeri geçiyorum. En kolay yerde takılıp düşüyorum. Yani bende de bu huy var. Şuna bak. Şimdi ben burayı yapamıyorsam yazıklar olsun ya. Buradan da bak ya. Yapamadım. Heh. İyi, güzel. Hadi. Yapabiliriz. Başaracağız yani. Bu videoyu çok güzel bir şekilde çekeceğiz. YouTube kanalımızda paylaşacağız. Siz de beğenip de like atmayı unutmayın. Yani atın demiyorum, unutmayın diyorum ki biraz daha nazik olsun. Yani parkura başlayalı da 5 dakika oldu. Ben de parkurun yarısına belki vardım, belki varamadım. Büyük ihtimalle varamadım. Yani bak yine yani diyorum. Ben şu yani kelimesini yahni diyeceğim bundan sonra. Yahni. Yani insan bak yine yani. Bu kadar da şey denmez ya. Yani kelimesini kullanmaz. Ben niyeyse ağzıma takmışım bu videoda yani yani yani. Ne var bu yani de çözemedim kendi kendime. Hadi. Aynen çok hızlı bir şekilde değil, yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Parkurlarımızı geçiyoruz. Videomuz sıkıcı hale geldiyse kusura bakmayın. Çünkü ben YouTube'da pek fazla içerik üretmediğimden 2 yıldan beri nasıl video çekildiğini unuttum. Yani millet nasıl zevki, nasıl ilgileniyor o bakımdan bazı hemen şuradan şuraya atlamak sıkıntı benim için. Uzun zamandır da Minecraft oynamıyorum. Nereden baksanız 6 ay hafta mı desem, 6 ay mı desem, 6 hafta ile 6 ay arasında büyük fark var da tam olarak bilemiyorum. En son videolarda oynuyorum. İşte 2 günden beri oynuyorum, video çekiyorum. Onda da o kadar fazla becerim yok. Şuradan Ben nereye düştüm ya? Ben geldiğim yere geleyim bir daha. Ha, buradaydım. Yok, burada değildim. Burayı da yaptım. Burada kolaylık var arkadaşlar. <laughs> Onu yapayım derken düştüm. Buradan geliyorsunuz ve buradan atlayınca bitişe varıyorsunuz. Yani kolay bir parkur muydu bilmiyorum ama size de buradan kısalığını göstereyim. Yani o kadar uğraşmayın. Ben gibi de aşağı düşerseniz en başa düşüyorsunuz. Video uzun tutmamak için böyle bir şey yapalım. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de kusura bakmayın, elimden geldiği kadar videolar çekiyorum. Buradan da girince en başa atıyor ve 9.12 saniyede parkurumuz bitmiş bulunmakta. Kendinize iyi bakın. Bay bay.